Serra? Ne bu halin? Salih sümük karışmış.
Sinirlerim bozuldu.
Aşk meşk konuları mı? Doğru söyle. Yoksa Şehzade Selim Hazretleri mi boynu uzadı sana?
Hayır Nazlım ya.
E ne oldu anlat o zaman.
O saatin senin çantanda ne işi vardı Serra ya?
O saati ne bir yerde bulup çantama attım ne de çaldım. Ve adım kadar eminim o saat benim çantama sizin o muhteşem evinizde biri tarafından konuldu.
Yok ya. Yok, bu kadarını da yapmış olamaz herhalde. Ya yaptıysa? Ya Serra'yı köşeye sıkıştırarak beni zor duruma düşürmeye çalıştıysa? Benim salak kafam nasıl aklıma gelmedi bu benim?
E, dök içini rahatla be kızım. Devlet sırrı değil ya. Amma kassın sen daha.
Biricik'in saati mi ne kaybolmuş. Benim çantamdan çıktı.
Hadi be.
Hırsız oldum bir anda.
Yani senin hırsızlık yaptığını sanan tayfanın da zekasına şüphe ederim. Kim lan bunlar?
Selim ve ailesi.
Yuh be.
Biz Selimlere yemeğe gitmiştik. Tam yemek bitti. Kalktığımızda çantam yere düştü. İçinden saat fırlayıverdi bir anda. Ben de ailesinin gözünde birden potansiyel hırsız oldum. Hele Asena. Ben bu kadar üstüme geldi ki yani bir tek gözümün içine baka baka hırsız demediği kaldı.
Asena kim?
Selim'in üvey annesi.
Ya ama eminim. O saati o evden biri koydu benim çantamın içine. Ben gitmeden çantamı değiştirdim.
Yalnız benim anlamadığım bütün bunlar olurken e, Selim kalkıp iki çift laf edemedi mi onlara? Susturamadı mı onları?
En kötüsü de o ya zaten. Önce saati ben buldum, ben koydum çantana dedi.
Heh, aferin lan Selim'e.
Sonra beni eve bıraktığında o da hesap sordu benden. Hırsız yerine koydu yani beni.
Bak sen şu işe. Aferin dedik, çocuk elimizde patladı şimdi de.
Hadi ailesi neyse diyeceğim de diyemem ama Selim'in o bakışları, o hesap soruşu. Neyse. Ben gideyim artık, iyi geceler.
Ama iyi geceler.
Yani o densize hepiniz de nasıl uydunuz pes yani pes. Kızcağız da çok ayıp oldu, çok ayıp oldu.
Babaanneciğim uyuduğumuz falan yok. Ama biz de anlamadık ki ne olduğunu, şaştık kaldık.
Yavrum anlamayacak ne var? Eve gelen misafirimizi hırsızlıkla itham ettik. Hele o Asena. <laughs> Hele o Asena. Yani kızcağıza bir tek sen çaldın, sen hırsızsın demediği kaldı.
Serra çok üzüldü. Ama Selim de çok sinirlendi.
Sana bir şey mi söyledi?
Hayır efendim, bana bir şey demedi. Ben tavırlarından anladım. Haksız da değil çocuk.
Ha işte. Şimdi Selim bu olayı bahane edip eve dönmeyi reddederse, ha işte o zaman görün. O zaman görün.
Canım.
Serra. Serra ne oldu? Neyin var?
Bir şeyim.
Sen ağladın mı? Bir dakika, bir dakika ne? Bir şey mi yaptılar sana? Ne oldu?
Sonra konuşalım.
Hayır yavrum, şimdi konuşacağız. Kimse seni bu şekilde eve yollayamaz. Ne oldu? Serra ne yaptılar sana?
Anne.
Ben buna izin verir miyim? Ne oldu? Söyle bana çabuk.
Ya anne konuşmak istemiyorum. Lütfen. Uyumak istiyorum.
Ben söyledim ama sana değil mi yavrum? Ha, o çocuk seni üzer dedim. Serra ne yaptı sana? Bir şey mi yaptı?
Ya anne lütfen. Lütfen kalbini kırmak istemiyorum. Lütfen.
Serra, bir saniye. Bir şey söylemeden önce bir dinle lütfen.
Konuşulacak bir şey kaldı mı ki? Git başımdan.
Serra.
Sen laftan anlamıyor musun? Uzatma.
Ama...
Aması maması yok. İstemiyorum. Seni dinlemek istemiyorum, görmek de.
Tamam haklısın, dün gece gereksiz yükseldik. Ben de senin üstüne gelmemek için uzatmayıp geri adım attım, sustum.
Neyi uzatmadın sen? Hırsızsın deyip iftira attığın bölümü mü? Ya karşıma geçip hırsızsın dedin sen bana. Bundan ötesi yok. Bu kadar kolaydı işte bunu söylemek senin için. Serra yapmaz. Mutlaka mantıklı bir açıklaması vardır demedin. Diyemedin.
Evet diyemedim çünkü mantıklı bir açıklamasını bulamadım. Ne yapayım? Sen yol göster. Yani sen bir şey söyle, olmaz mı?
Ya ben sana yardım edemem. Bak hayat bir sınavsa eğer senin yerine soruları ben cevaplayamam. Ben zaten yeterince ağır bir sınav veriyorum çünkü. Hem de her gün.
Sen bana iftira attın Selim. Hırsızsın dedin.
Ben sana hırsızsın demedim.
Tamam açık açık hırsızsın dememiş olabilirsin. Ama ima ettim, bu da bana yetti.
Abartmasan keşke Serra.
Ya ben mi abartıyorum? Uyduruyor muyum ben bütün bunları? Gözümün içine baka baka seni dinliyorum dedin. O saatin çantanda ne işi vardı diye hesap sordun sen benden. Ben göreceğimi gördüm dün gece.
Neymiş gördün Serra Yıldırım?
Gerçek yüzün yetmez mi? Ben seni gözümde çok büyütmüşüm ya. Önce üzüldüm. Hatta ağladım da.
Bak tamam. Tamam. Konu buralara gelsin istemezdim ama ne olur sen de uzatma Serra.
Karşıma geçmiş hala pişkin pişkin uzatma diyorsun bir de. Pes. Gerçekten pes. Dokunma. Mümkünse karşıma bile çıkma.
Oo, yine bir A artı almışız bakıyorum.
Sen kaç almışsın?
B artı.
Tebrik ederim Yasocuğum.
Teşekkür ederim. Selim sen kaç almışsın?
D eksi.
Hadi ya. E, e, halbuki o kadar çalışmıştınız. Yani iyi geçti falan diyordun.
Önemli değil ya. Boş versen ben alışırım bu notlara.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bazen sisteme hatalı giriş yapabiliyorlar. Yani yerinde olsam çek ederdim.
Ha yok ben uğraşamam. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Tamam peki görüşürüz.
Görüşürüz.
Serra, siz yine Selim'le mi kapıştınız?
Neden sordun?
E çocuk D eksi almış. Sen suratına asık, arkanı dönüp gittin ondan sordum.
Uzun hikaye.
Yalnız çok bozuldu çocuk. Yani belli etmemeye çalıştı falan ama.
Bozulur tabii. İyi not bekliyordu çünkü.
Ya git çek et dedim. Bazen sisteme yanlış girebiliyorlar dedim ama yok umursamadı. Yani ben alışkınım böyle notlar almaya deyip kesip attı.
Serra. Ha ciddi ciddi ayrıldınız da bana mı söylemiyorsun?
Ay bana şimdi bir şey sorma ne olur.
İyi, tamam tamam sormadım farz et. E ne yaptın? Hazırlıklar tamam mı?
Ne hazırlığı?
E kitap kulübü. Ha Serra gelmeyeceğim deme bana.
Ay hayır. Kesin geleceğim. Onca olaydan sonra uzaklaşmak en iyisi zaten.
Bu arada ne yaptın? Bizim ev konusuna bakabildin mi?
Ha, durağa yürürken bir kiralık yazısı gördüm. Numarasını da aldım, atarım sana.
At kesin ne olur.
Uyar belki.
Tamam.
Ben kaçıyorum, sonra görüşürüz. Hocam gelebilir miyim?
Gel Serracığım gel. Hoş geldin. Hmm. Nasılsın?
İyiyim.
Şu saat meselesi yüzünden...
Hocam o konuya hiç girmeyelim. Yeterince konuşuldu zaten.
Peki. Nasıl istersen.
Ben fazla vaktinizi almadan bir şey isteyecektim sizden.
Tabii dinliyorum.
Bizim statik sonuçlarımız açıklandı da. Gerçi üstüme de vazife değil. Ve sizinle konuştuğumun da duyulmasını istemem. Ama Selim D eksi almış.
Hadi ya. Sanki iyi geçmemiş miydi sınav?
İyi geçtiğini biliyorum. Kesinlikle bir yanlışlık var notunda. Siz bir kontrol etseniz
Olur olur. Ben Ayşe Hoca ile bir konuşurum şimdi.
çok iyi olur. Mutlaka mantıklı bir açıklaması vardır. Ben müsaadenizi isteyeyim.
Tabii. Görüşürüz.
Kolay gelsin. Efendim Pınar. Tamam, tamam uzatmayalım lütfen. Ya bu zaten benim ne zamandır aklımda olan bir şeydi. İşten ayrılmak istiyordum. Derslere de yetişemiyorum biliyorsun. Tamam Pınar'cığım bak benim şimdi işim var. Ben arayacağım seni, tamam mı? Sonra konuşuruz. Öpüyorum, bay bay.
Oteldeki işinden istifa mı ediyorsun?
Dün yaşananlar yüzünden mi?
Peşimi bırakır mısın lütfen?
Bırakacağım. Ama söyle önce, dün yaşananlar yüzünden mi?
Hayır, ne alakası var? Uzun zamandır planladığım bir şeydi.
Ya planladığın bir şeydi, bana söylemedin.
Ben her şeyi sana söylemek zorunda mıyım? Ayrıca iyi ki söylememişim.
Serra uzatmasan mı bu kadar?
Neyi uzatmasam mı bu kadar?
Heh, Serra. Selim, ne haber?
İyi abi, senden ne haber?
İyidir. Haklıymışsın. Yani Selim'in notunu yanlış girmişler sisteme.
Nasıl yani?
Senin statik sınav sonucun sisteme yanlış girilmiş. Biliyorum söylemeyecektim ama... Serra gelip ilgilenir misiniz demese... statikten B artı yerine D eksiye razı olacaktım beyefendi.
B artı.
Aynen. Bana teşekkür etme Serra et. Ben derse kaçıyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz abi. Teşekkür ederim diyecektim.
Duyduklarından farklı bir anlam çıkarmana hiç gerek yok. Emeklerimizin boşa gittiğini görmek istemediğim için yaptım. Bu İdil de garip ha.
<laughs> Niye?
Ay ne bileyim, bütün akşam beni süzüyormuş gibi hissettim.
E ne zamandır görmüyor seni Serra. Bu kadar büyüdüğünü görünce şaşırdı. Hem dün işinden ayrıldın, bugün yeni işin var. Bence yat kalk şükret İdil'e.
E orası öyle canım, haklısın. Hem baksana fresh de onunmuş, bilmiyordum.
Çok mühim bir yer mi bu Fresh?
Yani zengin tayfanın sık gittiği bir mekan. Orada spora spa'ya gitmek prestijli bir şey.
Aman iyi iyi. Biraz rahat edersin, çok seviniyorum. Hem oteldeki işin kadar yorucu da değilmiş. İdil öyle söyledi. Hadi üşüdüm, ben içeri giriyorum.
Ben göreceğimi gördüm dün gece. Ben seni gözümde çok büyütmüşüm ya. Önce üzüldüm. Hatta ağladım da. Dokunma. Mümkünse karşıma bile çıkma.
Of Serra. Ne yapacağım ben?
Oo, günaydın. Bakıyorum da karga yemeden bizim mahalleye düşmüşsün.
Günaydın Nazlı.
Günaydın, günaydın. Sanırım Serra'ya geldin ama o daha uyanmamıştır.
Ha evet, farkındayım.
Hadi gel, burada boş yere bekleme.
Geleyim, nereye geleyim?
Gel görürsün. Kahvaltıya gidelim.